Bileceğim lan ben senin doğru söylediğini? He? İftira atmadığını nereden bileceğim?
Araştır ya da çağır Ayşe'yi sor. Anlatsın beraber işlediğimiz cinayeti.
Cinayet mi? Ne cinayeti lan?
Ayşe'yi taciz eden adamı öldürmekten yargılanıyorum ben. Cezaevlerine düştüm nişanlım yüzünden. İşte sizin hikaye de burada başlıyor. Çulsuz kaldık ben içeri girince. Para lazımdı. Avukat lazımdı. Ayşe beni hapisten kurtarmak için çırpınırken seninle karşılaşmış. Mecburen evlenmiş seninle. Sizin olayınız bu.
Lan madem cinayetten yargılanıyorsun, ne işin var lan senin burada o zaman? Cezaevinden nasıl çıktın geldin sen?
Öldürdüğüm adamın yakınları içeride şişlediler beni. Bak. Canımı zor kurtardım. Asıl Ayşe korktu. Para bulacağım dedi, adam bulacağım, firar etmene yardımcı olacağım dedi. Buldu da. Tuttu, kaçırdı beni hapisten. Ben de soluğu burada aldım.
Bana bak bana. Şebeke misiniz oğlum siz? Ha? Ne ayaksın? Ferit'ten param koparmaya çalışıyorsunuz. Söylediklerin yalansa seni toprağa bir daha gömerim. Bu sefer götün açıkta kalır. Anladın mı lan?
Ben Ayşe'yi seviyorum. Ondan asla vazgeçmem. O da beni seviyor. O da asla vazgeçmez. Bunu söylemeye geldim.
Lan, ulan! Lan sen benim canıma kastettin lan. Lan sen benim atımı öldürmeye kalktın lan şerefsiz.
Kıskandım Ayşe'yi. Ama kıyamadım sana. Aradım, buldum. Sırtımda taşıdım, biliyorsun.
Kıyamadın ha? Kıyamadın. Lan sen benim evladıma kıyacaktın lan. Sen benim atıma kıyacaktın lan. Sen benim masum fırtınama kıyacaktın lan.
Şş, tamam Ferit, Ferit. Oğlum sakin ol, zaten kuş kadar canı var. Vitaminsiz ölecek gidecek, elinde kalacak. Bir sakin ol, kendine gel bakayım. Ayşe içeride, git çağır bir konuşalım. Hadi. Hadi abim. Sen de siktir git lan. Kalk. Ferit abim.
Ferit çıkarmış gömdüğümüz yerden.
Seni gömdüğümüz yerden çıkardılar diye kurtuldun mu zannettin lan? Bir daha gömemez miyiz yani?
Dayı sen benden ne istiyorsun ya? Ben sana ne yaptım dayı? Bırak beni gideyim. Sal beni ya.
Lan şerefsiz. Pis işlerine benim kızımı niye bulaştırıyorsun lan?
Ne bulaştırması ya? Senin kızın yakamdan düşmüyor. O getirdi beni buraya. Sahte kimliği de o ayarladı.
E ben şimdi seni bırakırsam bunu herkese anlatırsın. Benim bu işi sağlam almam lazım. Ver lan. Seni önce öldüreceğim, sonra gömeceğim.
Anlatmam dayı. Anlatmam, kime anlatacağım ya? Bana ne? Vallahi billahi anlatmam.
Bak oğlum, ben garanticiyim. Benim kızımın saçının bir teline zarar gelirse var ya, dünyayı yakarım lan. Seni bir şartla bırakırım. Kendi pisliğini temizleyeceksin. Beni Ayşe kaçır diyeceksin. Her şeyi o planla diyeceksin. Sahte kimliği o verdi diyeceksin. O zaman çeker gidersin.
Ne Ayşe'si? Ha? Ne Ayşe'si? Ne Ayşe'si dayı? Ben hayatta o kıza çamur atmam. Ben ölürüm, o kızı lekelemem. Tamam hadi sık. Sık lan! Sık!
Ha. Demek Ayşe senin için bu kadar değerli ha? Biz de Ayşe'nin canını yakarız. Yapacak bir şey yok çocuklar. O güzel kızla ilgilenin artık.
Dayı. Dayı, dayı bir dakika dayı.
Götürün.
Dayı! Dayı! Bir dakika!
Baba, ben senin kıymetini bilemedim. Özür dilerim.
Ben evladım beladan kurtarmak için gözümü kırpmadan adam harcarım. Ama bu dünyada bela bitmiyor ki. Sen beladan uzak duracaksın kızım.
Muhteşemsin sen. Tamam, söz beladan uzak duracağım.
Tekrar günaydın benim sevgilime. Aa, Sinan abi, hoş geldin. Ne güzel sürpriz bu. Ferit kahvaltı hazırlamıştı. Ben de sana bir bardak getireyim. Hep birlikte sofraya oturalım, olur mu?
Yok ben ettim sağ ol, size afiyet olsun.
Her şey yolunda mı Sinan abi?
Vallahi yolunda olmayan bazı şeyler var. Yok değil.
Önemli bir şey yoktur umarım.
Ya aslında bizim seninle konuşmamız gereken bir mesele var.
Abi,
Ne var oğlum?
Ayşe ile konuşulacak bir mesele değil bu. İşle ilgili bir durum. Biz kendi aramızda konuşuruz.
İyi tamam ben kaçtım o zaman.
Görüşürüz Sinan abi.
Hadi eyvallah.
Sinan abi buraya kadar geldiğine göre önemli bir mevzu var desene. Anlatmak istersen dinlerim. Yüzümüzü asmıyoruz. Gidip güzel güzel kahvaltımızı yapıyoruz, tamam mı? Çok seviyorum seni. Sevgilim benim.
Özür dilerim. Özür dilerim. Sana zarar vereceklerdi. Mecbur kaldım. Affet. Ne oluyor lan?
Kalp Yarası ATV'de.